Hocam evlilikte erotizm önemli demiştiniz ama ablamın eşi erotizme çok bağlı ama günlük hayatta çok ters, hırçın, suizan sahibi, kusur arayan biri, neden?
Evet. Şimdi e, bu soruya cevap vermeyeceğim. Ama erotizm konusu e, olduğundan dolayı erotizme değineceğim. Şimdi bazen soru geliyor, ben bir şey alıyorum, cevap veriyorum. Yoruma yazıyorlar. Fatih Hoca soruya cevap vermedi. Arkadaşlar, yani sorgu odasında mıyız?
Bazı sorular çok kişisel oluyor.
<laughs> İmtihanda mıyız yani? Her soruya cevap vermek zorunda mıyız? Kaldı ki imtihanda bile boş bırakma seçeneğimiz var. Canlı yayında da boş bırakma seçeneğimiz var.
O kadar oldu.
Şimdi bu erotizm meselesi çok önemli. Neden çok önemli? Bakın burayı çok iyi dinleyin. Son söz. Ee, Barış Manço hani diyor ya kol düğmelerini. Yine de son bir nasihat benden sana diye. Rahmetlik, çok severdim onu.
Ben de.
Ee, benden size son bir nasihat ey kadınlar. Erotizmi neden bu kadar önemli buluyoruz? Çünkü erkek sizi annesiyle karıştırma ihtimali var.
Erotizm ayırıyor bunu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şefkat anneden, şehvet eşten.
Aynen öyle. Güzel. Koray. Sen olayı söyledin. Daha bizim bir şey söylememize gerek kalmadı.
Biraz rol çaldım, pardon.
<laughs> Doğru söze ne hacet? Öyle diyorum. Sakın ola ki kaynananızın ipine çıkmayın. Şefkat ipi. Çıkmayın oraya. Çıkarsanız bir, eşiniz sizi annesiyle eşleştirir. Size yükselmez. Ne romantik ne de erotik çağrışım almaz. İki, kaynananız size düşman olur. Bakın bu coğrafyada kaynanaların gelinlere düşman olmasının en büyük sebebi budur.
En büyük sebebi.
Benden rol çalıyor diyor. Onun bir anası var, o da benim diyor. Bir şefkat kahramanı var, o da benim diyor. Bunu rol çalmak olarak görüyor. Pençelerini çıkartıyor, yanına da kızlarını da alıyor. Görümceler de çıkartıyor. Eltiyi de eğer kandırabilmişlerse hepsi birlikte sürü halinde saldırıyor. Bir dişi aslanlar sürüsünün saldırısına uğramış bir şey gibi, bir çita gibi buncağız da kalıyor. Ne yapacaksın? Kaç oradan. Kaç. Çünkü onların alanındasın. Onların teritorisine girdin. Çık oradan. Nereye gideceğiz?
Senin rolün o değil.
Kendi ipine gidecek, kendi alanına gidecek.
Şehvet. Sen oraya git. Hiçbir soruya giremez. Girebilir mi anne?
Giremez.
Kız kardeş?
Giremez.
Elti? Hiç kimse giremez.
Giremez.
<laughs> Sen oradan onlara nanik yapacaksın. Bu kadar basit.
Evet.
Nanik. Hadi gelsene gelsene diyeceksin. Onlar orada hopuracaklar, köpürecekler ama oraya giremeyecekler.
Giremezler.
Girmeye de çalışmayacaklar zaten. Onların oraya girmek gibi bir derdi yok. Kendi alanımızda biz var olalım yeter diyorlar. Sen oraya geç, kaynananla iyi olursun. Hocam diyor, kaynanam ilk defa bana teşekkür etti diyor. Kandil'de beni aradı diyor. Kaynanam beni gördüğünde gözünden şimşekler çıkıyordu diyor. Ne oldu dedim. Bilmiyorum hocam ne oldu. Ya ne olacağı var mı dedim. Onun ipinden indin, ondan rol çalmayı bıraktın. Kendi alanına geçtin. Kendi ipinde oynuyorsun. Onun zaten öyle bir derdi yok.
Herkesin rolü belli oldu.
Herkesin rolü belli. Sen kadın oldun. Sen şehvet ipine çıktın. Ve eşin de artık sana baktığında aile fotoğrafına bakarmış gibi olmuyor. Şimdi aile fotoğrafı var. Orada o, o fotoğrafta diyelim ki eşini gördün. Yükselir misin eşine? Yükselmezsin ki, orada aile tablosu var. Ama eşinin tek fotoğrafını gördün. Yükselirsin, hoşuna gider o falan dersin.
Yükselir.
Şimdi sen oradasın tek. Kadrajda sadece sen varsın. Başka kimse yok. Arkadaş niye buraya gidiyorsun ya? Gelsene sen buraya. Temel'in meselesi gibi. Onu da anlatayım, bitirelim canlı yayını. Temel trafik kazası yapmış. Otobüs durağına dalmış. on iki kişiyi öldürmüş. sekiz kişiyi yaralamış. Çıkmış hakimin karşısına. Hakim demiş ki ne yaptın sen ya demiş. Anlat bakayım olayı demiş. Efendim demiş. Arabamın freni patladı demiş. Sağda bir köpek, solda da otobüs durağı. E demiş, köpeğin üzerine kırsaydın ya demiş. Ben de öyle yaptım efendim demiş. Köpeğin üzerine kırdım sağa demiş. E ama köpek otobüs durağına kaçtı. Evet. Peki. Ee,
Şu an şun, son şunu da eklemek istiyorum hocam.
ekle.
Şimdi burada kadınlar arasında bir mücadele var. Gelin kaynana olayına girdik ya. Ya bu şekilde mesaj atanlar oluyor, danışmalarda soranlar oluyor. Erkekler genelde bu mücadelelerin dışında kalıyorlar, anlam veremiyorlar. Sadece arada bir köprü olmaya çalışıyorlar. Ama bu mücadeleyi anlayamıyorlar, içselleştiremiyorlar. Bu konuda erkeklerin durumunu da böyle biraz daha ne bileyim şefkate yatkın mı desem, şefkat duyurusu mu desem.
Öyle buluyorum.
Evet.
Biraz çocukların yani büyük bir kayınvalidenin oğlunu, eşin de kocasını düşünerek hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Sen biraz erkekleri kolluyorsun.
Bir miktar. <laughs> Bugün, bugün böyle olsun.
Kolla. Bence kolla. Çünkü erkeklerin sesi çıkmıyor ki arkadaş. Bütün soru soranlara bakıyorum hepsi kadın. <coughs> Sonra erkekler diyor ki hocam hep kadınların tarafını tutuyorsunuz falan. Bir kere kadınların tarafını tuttuğum doğru. Niye? Kadınlar eziliyor. Biz ezileni yanındayız.
Ben de o taraftayım. Şimdi bir linç yemek istemiyorum şu an ama.
Ben böyleyim arkadaş. Kim eziliyorsa, kim mazlumsa, mağdursa ben onun tarafındayım. Hayatım boyunca hep böyle oldum ben.
Hı hı.
Bu bir. Ama yani şimdi yiğidi öldürelim ama hakkını yemeyelim yani.
Hı hı.
Şimdi erkekler kötü mü? Kötü değil ama erkekler bu platformda temsil edilmiyor. Hiç değilse sen onların sesi ol Koray.
Evet.
Peki.
Yine de linç yemem umarım. <laughs>
<laughs> Yok yok yemezsin. Yemezsin.